Değerli hocalarım merhabalar. 12. denememizin sorularını çözüyoruz. Hocam ÖSYM'nin karşımıza çıkardığı konulardan, sevdiği noktalardan bir tane olan destanlarla ilgili bir soru. Bir eşleştirme sorusu. İskitler Şu, Göktürkler Ergenekon, Bulgarlar Şankızı, Kırgızlar Göç, Uygurlar Türeyiş. Arkadaşlar 2019'da karşımıza çıkarmıştı bu soruyu. Kırgızlara ait olan destan göç değil arkadaşlar. O Uygurlara aittir. Manas destanıdır. Aynı zamanda dünyanın en uzun destanıdır arkadaşlar. Manas adlı bir kahramanın hikayelerini anlatır. Bildiğim kadarıyla halen de ekleme yapılmaktadır. Üçüncü soru ile devam ediyorum. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarı 1. Alaaddin Keykubat döneminde görülen gelişmeler arasında yer almaz diye arkadaşlar. Devletin en parlak dönemi 1. Alaaddin Keykubat dönemidir. Kesinlikle doğru. Mengüceklere ve Artuklara son verildi. Doğru. İlk altın para bastırıldı. Dursun. 1. Alaaddin Keykubat Kalonus olarak bilinen Alanya'yı fethetti ve şehrin adı Alanya oldu. Doğru. 1230'da Harizmşahlar ile Yassıçemen Savaşı yapıldı. Doğru. Kazandılar arkadaşlar. Ama ilk altın para Kılıç Arslan dönemindedir. Cevap şıkkımız C şıkkıdır. Devam ediyorum dördüncü soruyla. Osmanlı Devleti'nde aşağıda verilen gelişmelerden hangisi üzerinde Fransız İhtilali'nin etkili olduğu söylenemez? Sırp isyanı kesinlikle var arkadaşlar. Milliyetçilik ayaklanmaları. Romanya'nın bağımsız olması kesinlikle Berlin Antlaşması. Rumların bağımsızlık kazanması kesinlikle 1829 Edirne Antlaşması. Karadağ'ın bağımsız olması kesinlikle Berlin Antlaşması 1878. Ama Celali isyanları üzerinde Fransız ihtilalinin etkisi yoktur. Neden? Çünkü Celal isyanları arkadaşlar 16. yüzyılda çıkmıştır. 17. yüzyılda devam etmiştir. Ama şu bahsettiğimiz Fransız ihtilalinin etkisi, milliyetçilik akımı özellikle 19. yüzyılda etkili oldu arkadaşlar. Cevap şıkkımız D şıkkıdır. 6. soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin Girit'e özerklik konusunda yol açtığı ferman aşağıdakilerden hangisidir? Yine arkadaşlar önemli bir sorudur. Halepe Fermanı, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Muharrem Kararnamesi, Ramazan Kararnamesi. Şimdi Tanzimat ve Islahat Fermanı Sultan Abdülmecit dönemi. Muharrem Kararnamesi arkadaşlar 2. Abdülhamit dönemi ve Düyun-u Umumiye kuruldu. Ramazan Kararnamesi Sultan Abdülaziz dönemi 1875 ve Osmanlı Devleti dünyaya iflas ettiğini duyurdu. O zaman cevap şıkkımız nedir arkadaşlar? A. Halepa Fermanı'dır. Değerli arkadaşlar, 9. soru ile devam ediyorum. Yukarıda bahsedilen kurum aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'da açılan ilk resmi müzik okuludur. Okulun yönetmeliğini Yusuf Ziya Paşa hazırladı. İlk müstakil musiki okuludur. O zaman arkadaşlar ne diyeceğiz? Darül Elhan. Bir önceki denemelerimizde bahsetmiştim. Darül Elhan nameler evi anlamına gelir. Önemli bir kurumdur arkadaşlar. 10. soruyla devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde ilk bilimsel dergi niteliği taşıyan yayın organı aşağıdakilerden hangisidir diye arkadaşlar. Lütfen dikkat ediniz. VK bir ilk dergi, Mirat ondan sonra çıkmış olan dergiler. Türk Yurdu Türk Ocakları tarafından çıkarılmıştır. Sebil-i Reşat dergisi İslamcı bir dergi. Mehmet Akif Ersoy'un da yazmış olduğu bir dergi arkadaşlar. Mecmua-i Funun arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde bilimsel dergi niteliği taşıyan ilk yayın organıdır arkadaşlar. Cevap şıkkımız B. 12. soru. Osmanlı Devleti'nde Seyit ve Şeriflerin hayatını düzenleyen, Seyit ve Şerif Hazreti Peygamberimizin soyundan gelenler arkadaşlar. Özlük haklarını ve şecerelerini koruyan teşkilata nokta nokta denir arkadaşlar. Nakibül Eşraf. Cevabımız bir kavram sorusu ama önemli bir kurumdur arkadaşlar. Seyit Şeriflerin soyunun kaybolmaması için oluşturulan bir kurumdur. İlk Nakibül Eşraf Seyyid Muhammed Natta'dır arkadaşlar. Seyyid Muhammed Natta ilk Nakibül Eşraf başkanıdır. Değerli hocam. Şimdi 15. soru ile devam ediyorum. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli'nin ilk kez uluslararası arenada tanıtıldığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, Batı cephesinde İsmet İnönü Paşa birinci ve Kuvayi Milliye, düzenli ordu değil Kuvayi Milliye arkadaşlar. Birinci İnönü Muharebesini kazandıktan sonra arkadaşlar İtilaf Devletleri bize bir barış teklifi sunmak için Londra Konferansı'nı topladı. Ve Misak-ı Milli ilk kez burada tanıtılmıştır. Cevap B seçeneğidir. 17. soru ile devam ediyorum. Yine bir biyografi sorusu arkadaşlar.
Türk siyaset adamıdır. Türk Ocağı Başkanlığı yaptı. Milli mücadeleye katılarak 1. TBMM'de Antalya Milletvekilliği seçildi. TBMM'de İstiklal Marşı'nı ilk okuyan kişidir. Milli Hatip olarak da bilinir. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Hamdullah Suphi Tanrıöver arkadaşlar bahsettiğimiz kişidir. Çok önemli bir kişiliktir. Dikkat etmenizde büyük fayda var. 24. soru ile devam ediyorum. 6 Nisan 2010'da Başbakanlığa bağlı müsteşarlık düzeyinde bir kamu kurumu olarak kurulan oluşum aşağıdakilerden hangisidir? Sayın Hocam, TİKA, Türksoy, Yunus Emre Enstitüsü, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı. Bu beşini adın gibi biliyorsun hocam. Bunlar çok önemli. Ama bizim burada bahsettiğimiz kurum Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı'dır sevgili arkadaşlar. Özellikle TİKA, Türksoy ve Yunus Emre Enstitüsü'ne çok dikkat ediyorsunuz. Karşınıza gelme ihtimali yüksektir. 27. soru ile devam ediyorum. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi sorusu. 1980'li yıllar göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ekonomi alanında görülen gelişmelerden değildir diye. Ekonomide liberalleşmeye gidildi. Özal döneminden bahsediyoruz biraz da arkadaşlar. 24 Ocak kararları döneme damgasını vurduğu kesinlikle doğru. Devletçilik ekonomi modeli ön plana çıkarıldı. Özelleştirmeler sağlandı. Özelleştirme kesinlikle doğru. İthal ikameci sanayileşme, İthal ikameci sanayileşme yerine ihracata dayalı sanayileşmeye ağırlık verildi. Doğru. Ama devletçilik değil arkadaşlar. Özellikle Cumhuriyet döneminde uygulanan bir politikadır, ekonomi politikasıdır. Devletçilik tabirini kullanan ilk kişi İsmet İnönü'dür. Ve bunun ilk resmi adımı da Merkez Bankası'nın açılmasıdır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Deneme çözümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. 13. denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.